İletişim, insan ilişkilerinin temelidir. İnsanları birbirine bağlar, güven oluşturur, yanlış anlamaları düzeltir, işbirliğini mümkün kılar ve duygusal bağları güçlendirir. Peki ya iletişim yetersiz olduğunda veya hiç gerçekleşmediğinde ne olur? Bilgi Köprüsüne hoş geldin. Yetersiz iletişim genellikle ilk bakışta görünmezdir. Ancak bu görünmezlik onun etkilerinin daha az olduğu anlamına gelmez. Tam tersine, psikolojik ve sosyal sonuçları oldukça derindir ve hem özel yaşamda hem de iş ortamında uzun vadeli zararlar yaratabilir. Psikoloji açısından iletişim yalnızca bilgi alışverişi anlamına gelmez. Aynı zamanda duygu düzenleme, kimlik geliştirme ve sosyal yakınlık kurma gibi temel işlevler taşır. Bu alışveriş eksik olduğunda bu süreçlerin tamamı dengesizleşir. İnsanlar kendilerini görülmemiş, duyulmamış ve anlaşılmamış hissederler. Bu da öz saygıyı zedeler ve duygusal ortamı olumsuz etkiler. Bunun klasik bir örneği romantik ilişkilerdir. Sorunlar, ihtiyaçlar veya duygular dile getirilmediğinde kısa sürede yanlış anlamalar, güvensizlik ve duygusal uzaklık oluşur. Sessizlik burada bir huzur değil, geri çekilme olarak algılanır. Genellikle insanlar diğerinin sessizliğini nötr değil, kendi korku ve varsayımlarıyla doldurur. Artık beni sevmiyor, bana kızgın ve benzeri düşünceler ortaya çıkar. Bu da hiç kelime edilmemiş olsa bile yeni çatışmaları doğurur. Böylece konuşulmayanlar konuşulanlardan daha ağır hale gelir ve bu bir kısır döngüye dönüşür. İş yerlerinde de yetersiz iletişimin sonuçları çok ciddi olabilir. Yöneticiler geri bildirim vermediğinde, talimatlar net olmadığında ya da ekip içinde sorunlar açıkça konuşulmadığında ortamlı bir belirsizlik havası oluşur. Çalışanlar ne beklediğini bilemez, kendilerini değersiz hisseder veya görmezden gelindiklerini düşünür. Bu da motivasyon düşüklüğü, güvensizlik, verim kaybı ve sonunda içsel istifa gibi sonuçlara yol açar. Sorunlar bastırılır ve çözülmez. Bu da uzun vadede ekip içinde bölünmelere, hatta mobbinge neden olabilir. Gruplar ve topluluklar içinde de iletişimsizlik, bireylerin kendilerini yalnız, dışlanmış ve izole olmuş hissetmelerine neden olur. Sosyal psikoloji araştırmaları sosyal dışlanmanın bilerek ya da iletişimsizlik yoluyla gerçekleşsin, beyinde fiziksel acıyla aynı alanları aktive ettiğini göstermektedir. İnsan sosyal bir varlıktır ve ait değilim hissi kişi için ciddi bir psikolojik tehdit oluşturur. Aile içinde ya da arkadaş gruplarında konuşulmayan sorunlar zamanla duygusal kopuşlara ve ilişkilerin bozulmasına neden olabilir. Yetersiz iletişim aynı zamanda ruhsal sağlığı da etkiler.
Duygularını ifade edemeyen ya da ilişkilerinde anlaşılmadığını hisseden bireylerde genellikle içsel gerilim birikir. Bu da bazen bedensel şikayetler, anksiyete, depresyon ya da öfke patlamaları olarak kendini gösterebilir. Dile getirilmeyen duygular yok olmaz. Sadece bastırılır ve başka yollarla ortaya çıkar. Örneğin zamanında yaşanmamış bir tartışma, kişinin günlük yaşamda sürekli gergin ya da kırılgan olmasına neden olabilir. İletişimden kaçınmanın altında çoğunlukla korkular ve güvensizlikler yatar. İncinme korkusu, reddedilme korkusu, çatışmaların büyümesinden endişe duyma. Bazı insanlar duyguları ya da ihtiyaçları açıkça ifade etmeyi hiçbir zaman öğrenmemiştir. Çünkü çocuklukta böyle bir model görmemişlerdir. Psikolojik olarak bakıldığında iletişimsizlik çoğu zaman bir savunma mekanizmasıdır. Kısa vadede koruyucu olabilir ama uzun vadede daha fazla zarar verir. Bu nedenle iletişim alışkanlıklarını fark etmek ve dönüştürmek çok önemlidir. Gerçek ve açık diyaloglar, rahatsız edici de olsa, ilişkilerde netlik, yakınlık ve güven yaratır. Hatta bir duygu ifade edememek bile ifade edilebilir. Bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Bu bile bazen şifalı bir adımdır. Sonuç olarak yetersiz iletişim yalnızca bir sessizlik hali değildir. Bu, bilinçli ya da bilinçsiz bir geri çekilme sürecidir ve duygusal, sosyal ve psikolojik düzeyde ciddi etkiler yaratabilir. İster ilişkilerde, ister ailede, ister ekiplerde ya da arkadaşlıklarda olsun. Konuşmamak her şey yolunda demek değildir. Aksine sessizlik çoğu zaman duyulmayan bir yardım çağrısıdır. Konuşmayı yeniden öğrenmek çoğu zaman karşımızdakiyle yeniden bağ kurmanın ilk adımıdır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.